Bizi değiştirir. Bu değişimin farkına vardıkça da insanlar,
Buyur Kudret abi.
Sağ ol canım.
ağaçlar, yollar, evler.
Evin içinde defile mi yapıyorsun kızım? Daha demin başka elbise yok muydu senin üstünde?
Bir de buna bak dedim. Nasıl olmuş?
Ne bileyim ben, güzel olmuş işte.
Ha, beğendin yani.
Şu Rafet ne zaman gelip isteyecek seni tekrar? Hayda, niye ağlıyorsun kızım şimdi? Ne dedim ki ben?
Sen beni istemiyorsun da ondan Rafet'le evlendirmeye çalışıyorsun değil mi?
Ya ne alakası var? Sen kendin demedin mi barıştık kaynaştık biz diye?
Barışmadık biz. Hem ben onunla nasıl barışayım gönlümde başka aslan yatarken?
Aslan? Bana bak, şu kıl kuyruk tezgahtar değil değil mi?
Yok, o değil. Ama ismini söyleyemem. Ama sen ille de Rafet'le evlen dersen evlenirim tabii.
Yok canım, ne alakası var? Yani kimi seviyorsan onunla evlen. Neyse bu meseleleri Zeliş gelsin de onunla konuş. Madem gönlünde başkası var. Ay.
Çok yaşa.
Sen de gör. Ya senin başka elbisen yok mu? Şöyle daha uzun bir şey.
Beğenmedin mi?
Bana bak, sakın çarşıya pazara giyme şunu.
Kıskanıyor. Vallahi de billahi de kıskanıyor beni.
Merhaba canım.
Hoş geldin abla.
Kudret abin yok mu evde?
Vallahi aksırıp tıskırıyordu. Odasına gitti herhalde.
Ah canım. Ya Esma'cığım. Sen az gelsene şöyle. Konuşalım seninle. Sen dün gece Kudret abinle bir şeyler konuşmuşsun galiba.
Ne gibi?
Senin gönlün bir başkasındaymış öyle mi?
Ha, yok ablacığım öyle bir şey.
Esma'cığım. Bak biz seninle burada kadın kadına konuşuyoruz. Sen bana anlat bakalım şu işin bir aslını faslını. Bizim tanıdığımız biri mi? Değilse kimmiş, kimlerdenmiş? Gerekirse biz bir araştırıp soruşturalım niyeti ciddi mi nedir? Hadi gel şöyle otur biraz.
Sabah gördün ya işte Rafet'i. Rafet işte o nişanlı.
Ama Kudret'e benim Rafet'te gönlüm yok demişsin.
Kudret abim yanlış anlamış olacak. Benim kimi gördüğüm vardı kimi seveceğim ablacığım. Rafet'le iyiyim ben.
38. Allah'tan ateşin yükselmemiş Kudret.
Ay kemiklerim ağrıyor Zeliş. Sanki 5 kişi birleşmiş de dövmüşler beni.
İşte üşütmüşsün hayatım. Hiç dikkat etmiyorsun ki kendine. Daha yaz gelmedi soğuk suları böyle kafaya dikiyorsun Kudret.
Heh, bunu da içince şimdi hiçbir şeyin kalmaz. Turp gibi olursun Kudret abi.
Ay içemem ben onu, tadı kötü.
Ay hayatım bunun da adeti böyle işte hasta olunca. Canı pek bir kıymetli. Şunu sıcak sıcak içer misin canım? Hı, güzelce. İyice bir terle. Yarına bir şeyin kalmaz. Hadi canım. Ben 2 dakika bir Nermin'e koşup bakıp geleyim mi?
Ay git hayatım git. Kadıncağız bizim kötü günümüzde hep uğrayıp durdu vallahi.
Hadi canım.
Tavuk suyuna çorba yapayım mı? Limonlu limonlu içersin ekşi, ha?
İstemez Esma, sağ ol. Ah, sağ ol. Ben biraz uyuyacağım.
Kudret. Kudret.
Heh.
Bak temiz atlet getirdim. Hadi kalk da üstünü değiştirelim.
Ya dur Esma, ne yapıyorsun?
Ama bak su gibi terlemişsin. Sonra daha beter hasta olursun. Hadi çıkar.
Peki.
Hadi yat.
Tamam.
Geldin mi kız? Oh, mis gibi de kokutmuşsun yine kendini. Hadi bir el at da iyice terlet beni. Esma.
Çok seviyorum. Aşığım sana.
Ne diyorsun kızım sen?
Sen de beni sev ne olur.
Ya dur kızım. Kızım ne yapıyorsun? Saçmalama. Ya Esma dur.
Eğer istemiyorsan giderim. Kudret.
Bunu bana nasıl yaparsınız? Benim evimde, benim yatağımda ne yapıyorsunuz?
Zeliş. Zeliş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.